XO.
Ben yapmadım.
Bugün oyundaki en düşük hasarlı karakterden başlayıp yendikçe hasarı en çok olan karaktere doğru gideceğim. Ve Supercell bize yalan mı söylüyor? Göreceğiz.
Nasıl lan Supercell niye yalan söylesin? Manyak mısın oğlum sen?
Hayır El Primo bir dur. Biraz söylüyor olabilir.
Nasıl yani ya?
Şöyle XO, şimdi bakın mesela Supercell her karakterin oyunda hasarına bir şey yazıyor. Mesela bakın Frank'e tıklıyorum. Saldırı 2320 diyor. Mesela Fang'e geldim 2720 diyor. Peki bu bilgiler tam olarak doğru mu?
Bunu bilmiyoruz.
Çünkü niye bilmiyoruz? Fang'in saldırısı uzaktan vurduğunda 500-600 falan vuruyor normalde, az vuruyor yani. Ve mesela bakın Draco, evet biliyorsunuz Draco çok fazla vuruyor yakından ama 1400 diyor. Çünkü burada tam ucuyla vurduğu hasarı söylemiyor. Tam ucuyla vurdu Draco 3000-3500 falan vurabiliyor yani. Zırh kırma özelliği de olduğu için burada bize bir saldırı bilgisini söylüyor.
Ve biz de buna inanıyoruz.
Ve şimdi ben de oyundaki en düşük saldırı hasarı yazan karakterle başlayıp en yükseğe doğru gideceğim. Bakalım en düşük vuran harbiden çok az mı vuruyor ve en çok vuran harbiden de hasarda oyunda birinci mi? Bunu göreceğiz. Ve bu şu an çok önemli bir deney.
Ana anladım lan, harbiden doğru diyorsun ha. Bazı karakterler çok vurabiliyor yani beklendiğinden. Ve bazıları da az vuruyor. Bunu görmemiz çok işimize yarayabilir.
Ya demiştim ben.
Oyundaki en çok vuran kesin benim zaten, o belli yani. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
Lan dur.
Aa, yine başladı beni tokatlamaya ya.
Şimdi XO ailesi oyunda en az vuran karakterimiz Ahanda.
Kim acaba, kim?
Ahanda.
Kim olabilir?
Siz de şu an tahmininiz kafanızdan yapın. Çünkü net yanlış söyleyeceksiniz. Bunu bilme şansınız yok.
Ben biliyorum, kesin Mal Poco'dur.
Hayır El Primo Reis, Poco bile değil. Oyundaki en az vuran kişi Ahanda Moe Reis.
Ne oluyor lan?
Evet XO ailesi, oyunda en az vuran kişi Moe. Hem de maxlanmış halde bile.
Ne? En az bebe vuruyorum. Yürü git öyle bir şey imkansız.
İnanmıyorsanız göstereyim. Bakın Moe'ye tıkladım XO ailesi ve saldırı sadece 1000. Gördünüz mü? Ve bu 11 seviye maksimum hale gelmiş Moe sadece 1000 vuruyor. Yani oyundaki en az vuran karakter şu anda Moe. Bundan düşüğünü ben daha göremedim.
Ayıp oluyor yani.
Şimdi Moe ile oyuna giriyorum bakalım. Eğer yenersem saldırısı daha yüksek bir karaktere geçeceğim. Ve acaba Moe gerçekten çöp mü? Çok az mı vuruyor göreceğiz. Oynaya bastım. Oo, oyunda iki tane Oli var ha.
Oli moli fark etmez, ben yok ederim.
Aha harbiden 1000 vurdu lan XO çok az vuruyor. Bakın 1000. Oha bir saniye şöyle sektirsek 1000. Şöyle vursam. İçinden vursam kaç vurur? 2000. Aha bakın mesela 2000 vurdu, gördünüz mü? Size Supercell 1000 diyor mesela. Bu şimdi esas yalan değil mi yani? Bakın. Çünkü 1100 vurdu mesela şu an. Hep değişiyor bunun. 4400 vurdu. Gördünüz mü? <laughs> İşte böyle bir gariplik var şimdi. Oyundaki en az vuran karakter Moe bakalım. Gerçekten o kadar güçsüz mü göreceğiz şimdi. Şöyle bir vurayım bakalım. Bu zaten öldü. Oo, yok ettik Oli'yi. Sen de bir geber. Geber geber. Evet geber. Bak of, <laughs> XO çok iyi vurduk ha. <laughs> Oh, bu da geberdi. Yuh. Çok iyi. Bir saniye bir saniye. Sen öldün zaten. Tamam öldü o. Sıra XO ailesi Oli Reis'te.
Şu Oli'ye çakıyorum şöyle. Hop. Aha. Geberdi geberdi. Oy, of, şeydi deldik yok ettik ha. Mesela bence hiç 1000 vuran bir karakter gibi değildi yani. Bayağı güçlü yok etti.
Yok ederim lan tabii. Ezik demeyin bana bir daha.
Kralsın Moe abi. Şimdi hasarımız yükseliyor bakalım. Ve tada! Aha da Poco'ya.
Nasıl bir saniye? Ne oluyor burada?
Oyundaki hasarı en düşük olanlardan birisin Poco Reis. Üzgünüm.
Nasıl olur?
Bakın göstereyim hatta. Poco'ya tıklıyorum ve hasarı 1368 ama bu 9 seviye oldu seksualse. O yüzden adil olsun diye Moe ile aynı seviyeye getiriyorum. Bakın şöyle 11 seviyeye yükselttim ve Poco'nun artık saldırısı 1520 oldu. Yani Moe'den 520 daha çok vuruyor.
Tabi lan. Gelsinler de göstereyim. Moe kimmiş?
Elmas kapacı seçiyorum bakalım ve girdik. Bakalım Moe'den sonra gerçekten yüksek bir hasar artışı hissedecek miyim? Çünkü Supercell'in söylediğine göre 520 daha çok vuruyor olmam gerekiyor. Kostümümüz de çok güzel ha. Express bakın alevler yanıyor üzerinde, gördünüz mü? Çok ateşli ve mükemmel bir kostüm.
Mükemmel tabi.
Colt Reis dur vurma. Of of bakın vurdum 1520 1520. Of anca öldürdük ya. Bayağı az vuruyor yani şu an, hiç Moe'den çok vuruyor gibi hissettirmedi bana. Öyle bir daha koydum buraya. Geberdiler mi? Gebermedi. Dur. Lan öldüm ya. Bu şu an hiç olmadı. Çok az vuruyorum. Bir daha geri dirildim. Hadi bakayım belki şunları bir gebertebilirim. Süper özelliğim var şu an. Şu an geberdi bu. Lan can bastı karşıdaki Poco. Ben de can basıyorum lan bizimkine. Aha basamadım. Of ya. Öldü son saniye. Tamam güzel öldürdük şu an. Gerçekten de şu an 1500 falan vuruyoruz yani. Of öldü bu. Bunlara vuruyorum. Hadi öldüler mi? Aha öldü. Öldü bu. Lan öldü. Hadi elmasları alın artık.
Mal takım.
Hadi ya. 9'a 9 şu an durum XO ailesi. Ne oluyor? Hadi lan oyun bizde. 11 elmas şu an bizde. XO ailesi yeniyoruz. Öldü bu. Başarıyor muyuz? Başardık be. Maç bitti. Vallahi XO ailesi çok daha az vuruyor gibi hissettirdi bana Moe'den. Yıldız oyuncu olmuşuz gördüğünüz gibi ama 1500 vuruyorduk yani. Moe ile bazen 4000 vurduğumuz oluyordu.
Yine de yendik mi yendik. Proyum yani.
Çok prosun Poco Reis. Kral!
Kral Poco.
Ve şimdi Poco hasarı daha yüksek birine evriliyor ve tada! İşte Willow'a!
Evet bana.
Willow'un hasarı bayağı yüksek. Bakın tam 2400 saldırısı var. Yani resmen en ezik karakterimiz Moe'den 2,5 kat fazla. Ama bakalım daha mı güçlü?
Daha güçlüyüm tabii ki.
Ödül avına giriyorum ve şimdi maxlanmış 11 seviye bir Willow'la acaba kaç vuracağız? Şöyle direkt buraya vurayım. El Primal Reis zaten burada. Bakın şöyle vuruyorum. Ama 800 800 800 vuruyoruz. Evet zehirlediğimiz için öyle. 2400 vurmuyoruz tek seferde. Aha. Burada burada. Lan yardım edin yardım edin. Burada bak bana vuruyor. Oh. Çok korktum bir an. Vallahi çok korktum. Tamam tamam gayet iyi durumdayız şu an. Hop beynine girdim şimdi RT'nin. Bütün vuruşlarını harcıyorum boşa. Lan ya durun. Tamam hepsi geberdi şu an.
Hop. Kit'in beynine girdim XO Ailesi, bakın. Tamam, yok ettik. Vallahi Willow güzeldi, hasarı bayağı iyiydi, ben çok beğendim. 2400 harbiden vuruyor yani. Şimdi hasarımız tekrar yükseliyor. Bakalım kaça çıkacak ve tada! Ahanda Leon'a yükseldik.
Benim hasarım çok yüksektir. Isırırım ha.
Leon'un hasarı maxlanmış halde bakın 4 çarpı 960, yani yaklaşık 4000 vuruyor bir vuruşunda. Leon bayağı güçlü yani anlayacağınız. Oyunda yakından en fazla vuranlardan birisi, aynı Shelly gibi çok fena vuruyor. Ama yine de Leon'dan da yüksek vuran birileri var. Şimdi maxlanmış Leon'la knockout'a giriyorum bakalım. Ve yenersek artık oyundaki en çok vuran karaktere geçiyoruz. Girdik. Of, karşıya Byronlar Myronlar geldi ya. Çok kanser olacak şimdi bunlar.
Sıkıntı yok. Biz daha kanseriz.
Aha, öldü mü? Öldü öldü, süper. Bir yok ettik. Aslında yani yakından olan vuruşunu yazmışlar Leon'un. Yakından vurursa o kadar çok vuruyor. Görünmezliğim geldi şu anda. Dur bir saniye, Colt Reis beni öldürme. Bakın şimdi hop, öldü bu Colt. Mal Colt. <laughs> Yok ettik lan. Harbiden yakından 4000 vuruyor XO Ailesi yani. Yalan yok, Supercell Reis doğru söylüyor. 4000 vuruyor yani yakından. Of, yendik turu, süper. Duvarlar bayağı kırıldı şu an, benim için kötü oldu bu tabii ki. Şöyle görünmezliği bastım. Bakın geliyorum gebertmeye onları. Oy oy, geberdi bu. Lan öldüm. Hadi. Gale Reis yok et şunu. Ya Gale Reis ne yapıyorsun ya? XO Ailesi çok kötü oynadı şu an Gale. <laughs> Daha kötü bir ulti attı Byron. Ve kaybettik. Duvar iyice kalmadı şu an. Ben iyice zordayım ama yani. Süper özelliğimin gelmesi gerekiyor sadece. Süper özelliğim eğer gelirse yenebiliriz. Bizim Edgar öldü. Of. XO Ailesi şu an 3'e karşı tekim. Yener miyiz lan oyunu? Evet, süper özelliğini harcadım mal. Aha, öldü bu. Şu an tek kaldım. Öldü mü Byron, öldün mü? Öldü Express, bu da öldü. Of, nasıl oynuyorum lan? Tek başıma şu an bakın. Manyak şekilde oynuyoruz. Öldü bir de. Of, tek başımıza 3 kişi yok ettik. Harbiden de Leon oyunda en çok vuranlardan birisi. XO Ailesi, of, kalbim güm güm atıyor. Mükemmel oynadık. Yıldız oyuncu olmuşuz bakın. Sonuna kadar hak ettik.
İşte bu.
Ve şimdi artık Leon oyunda en çok vuran karaktere evriliyor. Belki XO Ailesi şu anda Shelly'yi düşünüyorsunuz. Belki de şu an Bull düşünüyorsunuz. Ama hepsi yanlış.
Kim olabilir lan o?
Ve ahanda geliyor. Tada! Griff! Evet, biliyorum şu an bunu hiç beklemiyordunuz ama oyunda en çok vuran Griff XO ailesi. Hasar deyince aklımıza o gelmiyor direkt ama aslında en çok vuran o. Hatta bakın göstereyim. Şu an 9 seviye halinde 9 çarpı 504 vuruyor. Yani 4500 demek bu. Ve bu 9 seviye hali bakın. Şimdi Griff'i ben maxlıyorum. 10 seviye, 11 seviye ve 9 çarpı 560'tan tam olarak 5040 vuruyor XO ailesi. Resmen 5000'in üzerinde vuran bir karakter bir vuruşuyla. Ve şu an bakın Griff'in hiçbir şey yok. Sadece eşya alacağım. Kalkan alacağım bir tane. Ve Griff'imiz hiçbir şey olmadan 11 seviye olarak gerçekten de oyundaki en yüksek vuran karakter olarak gerçekten oyundaki en yüksek vuran karakter unvanını taşıyabilecek mi göreceğiz.
Çok kolay olacak.
Hesaplaşmaya giriyorum bakalım. Griff Reis bir vuruşta 5000 vuruyor Maxwell. Şimdi göreceğiz mesela. İlk testimi şu an kutuya yapacağım. Bir kutuya gidip bir tane vuracağım. Harbiden 5000 vuracak mı? Hazır mısınız? Şimdi bakın kutuların canı şu an 7500 gördüğünüz gibi. 7500 canlı kutuya bir tane vuruyorum bakın. Bir tane vurdum. Oo, 2460 canı kaldı. Harbiden 5040 vurdu, gördünüz mü? Oha lan. Hadi gel gel Edgar Reis. En çok vuran sen olduğunu mu sanıyorsun? Çok yanlış bir şey bu. <laughs> En çok vuran biziz çünkü. Hop attım kartları. Süper. XO ailesi aşırı güçlü vuruyoruz şu an. Gel Edgar Reis. Ağzını burnunu kırayım. Gel gel. En çok vuran benim oğlum oyunda. Moe Reis sen oyundaki en az vuran kişisin oğlum. Artistlik yapma bak. Tamam. Enerjim şu an 4 oldu XO ailesi. Oy bakın 8000 vurdum, gördünüz mü süper özelliğimle. Anında erittik orada buzu. Hop öldü bu da. <laughs> Gördünüz mü? Mortis oyundaki en çok vuran kişinin şu an biz olduğumuzu bilmiyor. İşin komiği. O yüzden üstümüze doğru girdi öyle. Ama resmen XO ailesi Griff tek atıyor ya. Gördünüz mü? Resmen tek atıyor yani. Harbiden çok fazla vuruyoruz. Ne oldu Moe Reis, üstüme süper özellik mi atacaksın? Hadi gel at, at da gel gör. Nasıl tek yeniyormuş. Harbiden de bayağı vuruyor yani ya. Ben çok beğendim hasarını Griff'in. Oyundaki birinci diyebiliriz. Yani o buzun ben yok oluşunu gördüm ya XO ailesi. Hiç beklemiyordum ama Griff en çok vuran kişiymiş. Şu anda Moe Reis öldü zaten. Burada bizim gariban Moe hayat mücadelesi <laughs> veriyor şu an. Aha kaçtı oraya. Oğlum niye kaçıyorsun? O düşman var. Bak burada Nita var. Hadi Nita ile savaşın birbirinize. Hadi. Savaşın bakayım. Koçlarım benim. Savaşın. Çok iyi. Şimdi XO ailesi Moe ile kapışacağız bakalım. Teke tek kaldık. Moe Reis bizi bayağı zorladı. Ama artık ölüm vakti geldi yani Moe Reis. Bu da bir gerçek. Hop attım süper özelliği, tek yedi, gördünüz mü? 6000 vurdu süper özellik. Griff'le birinci olduk. İşte oyundaki en çok vuran karakter Kral Griff. Bunu hiç bekliyor muydunuz? Yoruma yazın bakalım. Beklemiyordunuz değil mi? Evet ama Kral Griff'ti. Ben gerçekten çok beğendim. Hasarlar arasında Moe yerini hak etmiyor bence. Moe çok daha fazla vurabiliyor ama Griff hak ediyor. Çok fazla eğlendim. Buradaki videoyu izleyebilirsiniz. Ben Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.